Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben. Coin Tery YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz YouTube kanalımızda kripto para piyasasına giren herkesin işine yarayabilecek her içerikle karşınızda olmaya çalışıyoruz. Ve bugün de Binance borsasının mobil kullanım videosunu, mobil kullanım rehberini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Biliyorsunuz kanalda Binance ile alakalı çok fazla içeriğimiz var. Hem normal bilgisayar versiyonundaki kullanımını, kaldıraç kullanımını anlatmıştık. Bu video ile birlikte de mobilden eğer bir telefon, iPhone, Android herhangi bir mobil cihaz kullanıyorsanız da bu cihaz üzerinden nasıl kayıt olabilirsiniz, nasıl giriş yapabilirsiniz veya diğer normal alım satım, para yatırma çekme gibi bütün detayları bu videoda bulabileceksiniz. Lütfen yorumlarınızla ve beğenilerinizle bize destek olmayı unutmayın. Haydi gelin hep birlikte videomuza başlayalım.
Evet, şimdi telefon ekranımdayım. Gördüğünüz üzere ekranımda Binance mobil uygulamasının simgesi zaten dikkatimizi çekiyor. Arkadaşlar, normal Binance kullanım videomuz zaten mevcut. Masaüstü ekranından nasıl kullanıldığını zaten videolarımızda anlatmıştık. Ancak şöyle bir gerçek var ki kripto para kullanıcılarının neredeyse %80'i, hatta bence daha fazlası bu uygulamaları mobil cihazlarından kullanıyor. Telefondan veya tabletten kullanmayı tercih ediyor. O yüzden biz de o videoların üzerine bir de mobil uygulama kullanımlarını çekmek istedik. O yüzden bu videoda kaldıraçlı işlemler hariç Binance mobil uygulaması nasıl kullanılır en ince detayına kadar anlatmaya çalışacağız. Kayıt olma, KYC yapma, ana sayfada neler var, NFT'ye nasıl gidebiliriz, diğer launch pool'lara, launchpad'lere nasıl girebiliriz, para yatırma çekme, Binance TR transferi, alım satım emir türleri gibi aklınıza gelebilecek yapamayacağınız her şeyi bu videoda size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öyleyse gelin hep birlikte ilk olarak uygulamaya giriş yapmakla başlayalım. Bu arada değinmeyi unuttum. App Store'a Binance yazmanız durumunda doğrudan Binance'in mobil uygulamasına ulaşacaksınız. Tabii Android kullanıyorsanız da yine aynı şekilde Google Play Store'dan ulaşabileceksiniz. Şimdi Binance ekranıma geldiğim zaman girişte bana eğer hesabın yoksa kayıt ol, hesabın varsa da aşağıdan giriş yap diyor. Tabii ki öncelikle bir kayıt olmayı ben size göstereyim. Arkadaşlar, kayıt olma ekranında şöyle buraya da bir tıklayalım. Kayıt olma ekranında e-posta veya telefon numarası seçebiliyorsunuz, tercihinize kalmış. Burada önemli olan şey, bakın sizden bir referans kimliği istiyor. Referans kimliği şu demek, eğer buraya bir şey yazmadan kayıt olursanız herhangi bir komisyon indirimi kazanamayacaksınız. Ancak bizim açıklama kısmına bıraktığımız referans kimliğini buraya yazarsanız eğer ömür boyu geçerli %20 komisyon indirimi kazanacaksınız. Başka linklerle de kayıt olabilirsiniz ama bizim linkimizde %20 komisyon indirimi mevcut. Zaten buraya referans kimliğini yazdığınızda altta gözükecektir. Link de bırakıyoruz. O linke de tıklayıp doğrudan kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Kaydı buradan yaptıktan sonra arkadaşlar tabii ki bir de KYC yapmanız gerekecek. Know Your Customer, yani müşterini tanı anlamına gelen KYC sizin kimliğinizi tanımlamanız ve sonrasında yani mail adresiniz kaybolabilir, telefon numaranız iptal olabilir veya hesabınızdan yasa dışı işlemler yapılabilir. Bu tarz bütün durumlarda KYC'yi tamamlamış olmanız tamamen kullanıcının yani bizlerin lehinedir, bizim avantajımızadır arkadaşlar. O yüzden KYC'siz asla Herhangi bir borsada işlem yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Şimdi dilerseniz ben bir kendi hesabıma giriş yapayım. Burada kendi hesabıma giriş yaptıktan sonra da size ana sayfada diğer detaylara hep birlikte değinelim. Evet, şimdi kendi hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Mobil uygulamaya ilk kez giriş yaptığınızda böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Tabii ki bu amatör yatırımcılar için, normal basit şekilde alım satım yapacaklar için güzel bir ekran. Kullanımı çok basit ama eğer biraz daha profesyonelleşmek istiyorsanız sol üstteki profil simgesine tıklayarak bakın burada Binance Pro bulunuyor. Buna geçmenizi çok önemli tavsiye ederim. Bence çok önemli bir şey bu. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor bence. Burada da gördüğünüz üzere Binance güzel ciddi uyarılarda bulunuyor. Tabii ki sizler de Binance'ten ulaştığını iddia eden kimseye itibar etmeyiniz, anladım diyelim ve ana sayfa ekranımızla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru inelim. İlk olarak solda profil simgesi bulunuyor. Buna tıkladığınız zaman işte sizin hesabınıza dair bazı bilgileri görüyorsunuz. Mesela burada ben ID'mi görebiliyorum. Binance hesabımı doğruladığımı görebiliyorum. Eğer siz doğrulamadıysanız ayarlardan ya da buradan hesabınızı doğrulamak için kimlik doğrulama aşamalarını tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten çok basit bir şekilde tamamlanabiliyor. Şimdi bunun dışında bu ayarlardan arkadaşlar uygulamanın rengini vesaire değiştirebiliyorsunuz. Ben koyu renkte kullanıyorum. Sağ üstte müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında indirim kazanmak için BNB kullan var. Burayı aktif hale getirdiğiniz zaman siz eğer cüzdanınızda BNB yani Binance'in kendi coin'ini tutuyorsanız sizin normalde ödeyeceğiniz 1 dolar komisyon yerine 75 centlik yani %25 daha az ödemeyi BNB şeklinde alıyor. Bu da tabii ki kullanıcıları BNB tutmaya teşvik eden çok güzel bir şey. Çünkü ben normalde mesela bir yılda atıyorum 1000 dolar ödeyeceksem komisyona, bu sayede, bu özellik sayesinde 750 dolar ödüyorum. Üzerine bir de komisyon indirimim de mevcut. O da bayağı güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Referans kısmı var. Kendi referans linklerinizi arkadaşlarınızla paylaşarak hem onlara komisyon indirimi sağlıyorsunuz hem de kendiniz komisyon indirimi, yani onların ödediği komisyondan da pay alabiliyorsunuz. Onun dışında burada ayarlar var. Ayarlarda mesela burada dili değiştirebiliyorsunuz. Eğer vadeli işlem yapacaksanız dili değiştirmeniz çok önemli. Çünkü Türkçe kullanırken herhangi bir şekilde vadeli işlem yapamıyorsunuz. Bunu İngilizce yapmanız gerekiyor. Mesela para birimi değiştirebiliyorsunuz. Türk lirası burada TR'ye seçip Türk lirası yapabilirsiniz. Ben tabii ki dolar kullanıyorum ve dolar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar dışında da işte yeşil, kırmızı, düşüş, yükseliş vesaire o renkleri de tabii ki tercihinize göre yapabiliyorsunuz. Bunun dışında ayarlarda çok da gerekli bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada eğer hala Binance'e üye olmadıysanız veya bir hesap açıp KYC'nizi, kimlik onayınızı yapmadıysanız açıklama ve sabitlenen yoruma en yüksek komisyon indirimiyle bir link bırakıyoruz. Bu linke tıklayıp kayıt olduğunuz zaman ömür boyu Binance'e ödeyeceğiniz bütün komisyonlardan Bir indirim kazanmış olacaksınız. Bu sayede normalde atıyorum bir sene boyunca 100 dolar bir komisyon ödeyeceksiniz. Bu linkler sayesinde daha az komisyon ödeyeceksiniz. Yani daha kazançlı olacaksınız. Ek olarak da eğer bu komisyonları cüzdan kısmından BNB ile öde seçeneğini seçerseniz de o zaman %25 daha fazla bir indirim yakalayacaksınız. Gerçekten çok güzel kazançlı olacak sizin için. Bence bu iki fırsatı da kaçırmayın. Şimdi videomuza devam edelim.
Bunun dışında da ana sayfaya tekrar geri dönelim. Üst kısımda kare kod var arkadaşlar. Kare koda tıkladığınız zaman tamam diyelim. Burada mesela masa üstünde bilgisayar ekranınızda giriş yapacaksınız. Oradaki QR kodu okuyarak buradan giriş yapabiliyorsunuz. Ya da bir arkadaşınız telefondan çıkardı, size Binance'teki QR kodunu gösterdi. Siz onu okutarak ona bir para transferi yapabiliyorsunuz. Bu açıdan oldukça güzel. Onun dışında da burada görüyorsunuz farklı kampanyaların böyle fotoğrafları vesaire gözüküyor. İşinize yarayabilecek olanları buradan takip edebilirsiniz. Bunlar dışında da burada Binance'in farklı hizmetleri, farklı platformlar burada karşımıza çıkıyor. Mesela burada otomatik yatırım seçeneği var. Launch pool'lar var. Binance NFT var. Burada da işimize yarayan şeyler olabiliyor. Mesela Launchpad'lerde, Launch pool'larda ya da staking'de pasif gelir imkanı yakalayabiliyoruz. Tabii ki çok şey var. Bunların hepsini bu videoda açıklayamayacağım için YouTube kanalımızda zaten bunlarla alakalı çok fazla video paylaşıyoruz. Onlara da göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi sadece alım satım veya para yatırma çekme öğrenmek isteyenleri çok da sıkmamış olalım. Burada P2P alım satım var. Türk lirası ile kredi kartı ile kripto para alım satım var. Bunu asla tavsiye etmiyorum. Çünkü bu arkadaşlar sizin çok yüksek komisyonlar ödemenize sebep olur. O yüzden bunu tavsiye etmiyorum asla. Evet, aşağıda Türk lirası yatırın diyor. Buraya tıkladığınız zaman da yine aynı şekilde kredi kartıyla işte farklı yöntemlerle Türk lirası yatırma seçenekleri var. Mesela AdvCash cüzdanı var ama bu %1,5 komisyon alacak. Bu da ciddi bir komisyon bence. Hani mesela 1000 lira yatıracaksınız, 15 lira bir komisyon alacak. Bence gerek yok. Çünkü hem yatırırken hem çekerken komisyon ödeyeceksiniz. Bunun yerine ben birazdan zaten para yatırma çekmede çok önemli detaylara yer veriyor olacağım. Aşağıya indiğimiz zaman arkadaşlar burada yine popüler, favoriler ve yeni listelenenler, yükselenler, düşenler gibi farklı coinleri burada alt alta görebiliyorsunuz listeli bir şekilde. Yine piyasalar kısmında da aynı şekilde bunları hem kendiniz görebiliyorsunuz hem de favorilerinize ekleyip buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim para yatırma çekmeye. Para yatırma çekme bizim en önemli meselelerimizden bir tanesi. Çünkü birçok arkadaşımız para yatırma çekme konusunda çok sorun yaşıyor. Ya hiç yapamıyor ya da yaparken çok komisyon ödüyor. Arkadaşlar bunu yapmamak için öncelikle Türk lirası yatırmak için şunu yapmanız gerekiyor. Öncelikle Türk lirası yatırmanın en kolay yöntemi Binance TR kullanmak. Şimdi Binance global bir borsa ve Türkiye'den global borsalara doğrudan para yatırmanın bir yöntemi yok. Bunun için Türkiye'de Binance'in bir Türkiye ayağı olan, yine Binance'e bağlı ama Türkiye'de kurulmuş bir şirkete de bağlı aynı zamanda.
Binance TR'de hesap açıyorsunuz. Bunun da videosu kanalımızda mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Ona ulaşmak için cüzdanda altta bakın 3. taraf hesap yazıyor. En altta görebilirsiniz. Buraya tıkladığım zaman Binance TR gözüküyor. Binance TR transfere tıklıyorum ve Binance TR'ye para aktarımı da yapabiliyorum. Binance TR'den para aktarımını Binance cüzdanıma da yapabiliyorum. Biraz karıştırdım, kusura bakmayın. Yani şöyle anlatayım. Binance TR'ye bankadan çok kolay bir şekilde örneğin 1900 lira transfer ettim. O 1900 lirayı 100 dolar yapıp bu 100 doları Binance hesabıma aktarabiliyorum. Aynı şekilde Binance cüzdanımdan da Binance TR'ye 100 dolar transfer edip Binance TR'de de o 100 doları satıp TL olarak banka hesabıma çekebiliyorum. Bunu yapmak için girmem gereken yer bu özet kısmında 3. taraf hesap ve Binance TR'yi seçtiğim zaman bakın burada üstte from spot, yani spot cüzdandan to Binance TR diyor. Yani from gönderimi yapacağınız hesap, bu da hangi cüzdana gönderecekseniz onu seçiyorsunuz. Burada ada diyor. Ada yerine farklı bir coin'i seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Miktarı da belirleyip transferi onayla diyorsunuz ve gönderim tamamlanıyor. Bunun dışında eğer ben başka bir farklı herhangi birinden mesela bir Bitcoin alımı yapacağım. Hani o bana Bitcoin gönderecek. Nasıl yapacağım? Burada da yatırma butonunu seçiyorum. Kripto mu diyor. Evet, kripto Bitcoin yatırmak istiyorum. Bitcoin yatır dediğim zaman arkadaşlar bana bir ağ soruyor. Şimdi buradaki ağ çok önemli çünkü biliyorsunuz bütün kripto paraların farklı farklı blockchain'leri olabiliyor. Mesela Bitcoin'i ben BNB Smart Chain ağında da gönderebiliyorum. Bitcoin kendi ağında da, Ethereum ağında da gönderebiliyorum. Ben burada hangi ağı seçersem Binance bana ona göre bir cüzdan verecek ve bu cüzdana da farklı bir ağdan eğer coin gönderilirse çok yüksek ihtimalle ben bu coinlere, bu paraya bir daha ulaşamayacağım. O yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada Bitcoin ağını seçtim. Buradaki cüzdan adresini kopyaladım ve bu cüzdan adresine Bitcoin gönderen herkes, yani bu cüzdana gönderilen bütün Bitcoin'ler benim Binance Bitcoin cüzdanıma düşmüş olacak arkadaşlar. Aynı şekilde mesela bunu kopyaladım, geldim. Bu sefer yatırma değil de çekme yapalım. İptal et diyelim. En üstte çekme yani al butonuna tıklıyorum. Burada da çekim için spot'a geliyorum arkadaşlar. Spot'ta çekme butonuna tıklıyorum ve çekme kısmında bana bir ağ soruyor. Ağı seçmem gerekiyor. Az önce Bitcoin seçtiğim için burada da Bitcoin'i seçiyorum. Onayla diyorum. Cüzdan adresine tabii ki kendi cüzdan adresimi yapıştırdığım için muhtemelen uyarı verecek ama aynen bir uyarı verdi. Sonrasında tutara maksimum veya işte ne kadar istiyorsam onu seçiyorum. Nereden göndereceğimi seçiyorum. Spot cüzdan mı, farklı bir cüzdan mı? Onu seçtikten sonra çek diyorum ve arkadaşlar benden bir e-posta onayı, SMS onayı vesaire istedikten sonra benim buradaki çekim işlemim tamamlanmış oluyor. Yani çekim işlemi bu kadar kolay arkadaşlar. Oldukça kolay bir şekilde hem para yatırma hem çekme işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Sonrasında şimdi gelelim bir de Binance TR'yi zaten anlatmıştım. Bir de alım satıma ve emir türlerine bakalım. Şimdi burada izle diyor. Zaten gerek yok. Ben zaten size anlatacağım. Alım satım ekranımız arkadaşlar zaten masa üstünde kullanmayı biliyorsanız çok basit. Burada öncelikle en üst kısımda bakın dönüştür var, spot var, margin var. Burada ben hiçbir yere dokunmanızı asla tavsiye etmem. Özellikle marjine falan hiç girmeyin. Direkt spotta burada BTC USDT diyor. Buna tıkladıktan sonra istediğiniz pariteyi seçebiliyorsunuz. Mesela USDT'de gelelim. Bitcoin değil de herhangi bir şey seçelim. Bu arada Bakın burada görüyor musunuz bilmiyorum ama BTC down var, BTC up var. Arkadaşlar bunlar margin token'dır. Kripto paralara yeni giren birçok acemi yatırımcı çok ciddi hata yapıyor. Geliyor mesela buradaki BTC down'ı BTC'nin farklı bir coin'i, token'ı sanıyor. Arkadaşlar öyle bir şey değil. Down aşağı demek, up yukarı demek. Yani bunlar bir nevi kaldıraçlı işlem yapmak gibidir. Asla tavsiye etmem. Bunlardan çok ciddi zarar edersiniz. Mesela BTC up aldığın zaman BTC yükselirse BTC up yükseliyor ama down düşüyor. Hani birbirlerini dengeliyorlar ama asla önermem. Eğer bunu yapacaksanız kaldıraçlı işlem yapın. Bunları asla almayın arkadaşlar. Şimdi geldim mesela burada atıyorum hangisi? Mesela Chiliz. Gözüme tatlı geldi. Chiliz de diyelim, işlem yapacağız. Şimdi burada arkadaşlar Chiliz'i seçtim. Geldim sol tarafta bizim emir tahtamız var. Yani alıcılar, satıcılar. Burası bir pazar yeri ve satıcılarla alıcıların buluştuğu yer bize fiyatı veriyor. Görüyorsunuz burada en uyguna satan satıcı 0.1122'den satıyor. 11.21'den de alıcılar var ve ortada buluşuyorlar. Şimdi burada bir alım var, bir de satım var. Burada yeşil oluyor, kırmızı oluyor. Zaten bunu anlarsınız. Bunun altında da limit emir var. Piyasa, stop limit, takip eden zarar durdur ve de OCO emir türü var. Bizim burada ilk etapta limit, piyasa ve stop limit bizim işimizi görecektir. Arkadaşlar piyasada emir vermek demek çok basit. Bunları kapatalım. Bakın burada zaten eğitimi Binance veriyor ama ben size zaten anlatacağım. Şimdi piyasa emri vermek demek, burada sen diyor ki sen kaç dolarlık Chiliz alacaksın? Bana söyle, ben sana direkt vereyim. Mesela ben geliyorum buraya, diyorum ki bana 100 dolarlık Chiliz ver. O an en uyguna satan satıcı kimse o fiyattan ben ondan 100 dolarlık Chiliz alıyorum. Burada hangi fiyattan aldığıma bakmıyorum. En uyguna satan satıcıdan 100 dolarlık Chiliz'imi alıyorum. Ama yok, ben diyorsam ki ben satıcıdan doğrudan almayacağım. Ben bir fiyat vereceğim. Eğer o fiyata gelirse ben alayım diyorsam da limit emir türü kullanıyorum. Limit emir türünde de şu anki fiyat bana biraz pahalı geldi. O yüzden ben 0.11'den mesela 100 dolarlık bir Chiliz almak istiyorum. Şu an tabii ki spot cüzdanımda USDT'm olmadığı için böyle bir uyarı veriyor. 100 dolarlık Chiliz al diyorum ve hatta bunu şöyle yapalım mı? Direkt size daha iyi göstermek için Chiliz BUSD yapalım. BUSD vardı sanırım cüzdanımda. Aynen, biraz varmış. Burada diyorum ki 0.11'den, hatta 1100'den bana mesela 100 dolarlık BUSD ver diyorum. CHZ al dediğim anda aşağıya açık emirlere bir emir düşüyor arkadaşlar. Bu emri girmem demek buraya 100 dolarımı kilitledim ve Chiliz'in fiyatı eğer buraya düşerse benim emrim gerçekleşecek. Cüzdanıma da 100 dolarlık Chiliz gelmiş olacak. Ama eğer fiyat buraya gelmezse de bu emir hep açık kalacak. Ben de buraya koyduğum 100 doları başka bir yerde kullanamayacağım. Yani para benim param ama burada emir açık kaldığı için ben bu parayı kullanamam. Bu hatayı çok yapan var. Adam emir atmış, farkında değil. Sonra diyor ki benim cüzdanımda para var ama kullanamıyorum. Sebebi tam olarak bu arkadaşlar. Sonra buraya gelip iptal edebiliyorum. Bunun dışında satışta da aynı şekilde. Mesela gelip buraya diyorum ki benim elimde işte atıyorum bu fiyattan aldığım 100 dolarlık Chiliz var. Ben diyorum ki ben Chiliz'in yükseleceğine inanıyorum. 15'e gelirse elimde mesela 90 dolarlık Chiliz varmış. 90 dolarlık Chiliz'imi o fiyattan sat diyorum mesela. Satı butonuna tıklayalım. Ama tabii ki fiyat şu anda orada değil. Oradan alacak bir alıcı yok. O yüzden bu emir de açık emirler kısmında kalıyor. Şimdi emrimizi iptal ettik. Bir de Bizim stop limit emir türümüz var. Arkadaşlar stop limit de şu anlama geliyor. Benim belli bir miktar Chiliz token'ım var elimde ama ben bu Chiliz token'ların düşmesinden korkuyorum. Yani %50 zarar etmekten korkuyorum. O yüzden mesela şu anda fiyat 0.11 ama ben diyorum ki olur da fiyat %10 düşerse, yani yaklaşık işte 0.10'a düşerse mesela 0.1000 yazalım. Benim Chilizlerimi bu fiyata düşerse 0.0995'ten hepsini sat diyorum arkadaşlar. Bu olduğu zaman ben şunu söylemiş olurum borsaya. Bak kardeşim diyorum, eğer fiyat 0.1000'e düşerse onun çok az altından benim bütün Chilizlerime bir emir gir, hepsini sat diyorum. Gerekirse ben biraz zarar edeyim ama paramın yarısını, %80'ini kaybetmeyeyim. Kendimi bir nevi garantiye almış oluyorum. Bu emri girdiğim zaman arkadaşlar Chiliz sat diyelim, onayla diyelim. Yine aynı şekilde açık emirlere düştü. Bu fiyat eğer 0.10'a düşerse bu emir tetiklenecek ve bu fiyattan ben Chilizlerimi satmış olacağım arkadaşlar. Yani genel olarak alım satım, stop limit vesaire bütün detaylar bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Umarım yararlı ve güzel bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Diğer farklı soru işaretleri varsa kafanızda, bu borsa nasıl kullanılır veya Binance'te şunu nasıl yapabilirim gibi sorularınız varsa lütfen yorum kısmına sormaktan çekinmeyin. Hepsini inceliyoruz. Hepsiyle alakalı yeni videolar çekmeye çalışıyoruz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.